Başlıyoruz, haydi.
Tek başına, ya hep beraber, ya hiç. Hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Edilen dünyaya katlan diyorlar. Hakkını almayı, acıyı paylaşmayı biliriz, bu hayatın canlarıyız biz. Veresiye bir hayat istemez orada kalsın. Ya hiçbirimiz, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına, ya hiçbirimiz.
Biz bu kafalara gelemedik abi. Gözleri kallavi, aktörleri dahi. Bu aktörler.
Evet, flaşları açalım, flaşlar.
Teslim olmayacağız.
Omuz omuza.
Yavaş yavaş gelelim. Faşizme karşı omuz omuza.
İstifa! Hükümet istifa!
Hükümet istifa.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber.
Tarih göstermiştir ki baskıyla kurulan her düzen er ya da geç yıkılmaya mahkumdur. Korkuyorsan korkularınla yüzleş. Rakiplerini sandıkta yenemiyorsan hukuku bir silah olarak kullanma. Halkın iradesinden kaçamazsın. Sen ne yaparsan yap, Türkiye asla dikta rejimine teslim olmayacak.
Anayasa ile güvence altına alınmış haklarımız adına mesaj vermek için toplandık. Ülkemizin geleceği için, demokrasi için, adalet için, özgürlük için, seçme ve seçilme hakkımız için sesimizi yükseltmek, dayanışmayı örgütlemek için buradayız. Tam da bu nedenle bugün bu mikrofon protokol üyeleri için değil, siyasiler için değil, halk için sesini açıyor.
Ben emekliyim ve bu ülkede çok darbeler gördüm. Kenan Evrenleri gördüm ben. Ve 12 Mart'ları yaşadım ben. Ve hepsi askeriyeydi. Bugün ise Türkiye'de sivil bir darbeyle karşı karşıyayım.
Üreten biziz, üreten biziz ve sokaklarda şalterleri indirecek şekilde olmamız gerekiyor. Tüketimden gelen gücümüzü kullandığımız gibi holdinglere, bizleri aşağılayan, bizleri sömüren, bu aşağılık düzeni var eden holdinglere karşı üretimden gelen gücümüzü de kullanmak zorundayız.
Tüm Türkiye'ye, tüm direnişimize destek veren üniversitedeki bütün arkadaşlarıma selam olsun. Var olun! Arkadaşlar, bu yola biz geçinemiyoruz diye Çıktık. Geçinemiyoruz, barınamıyoruz. Biz yaşayamıyoruz. Üniversiteli bir genç olarak ben bunları dile getiriyorum şu anda.
Buraya ne sağcı ne solcu insan olmaya geldik. Aradığımız tek şey hukuk, hak ve adalet. Her şey bu kadar basit.
Hemşerilerim, sevgili Bergamalılar, demokrasiye sahip çıkmak için herkesin bir arada olduğu bu gecede sizlere çok teşekkür ediyorum. Büyükten küçüğe hepinize sevgiler, saygılar.
Bu ülkede şu an bir kuş bile özgürce uçabiliyorsa hepsi Atatürk sayesindedir.
Ülküm yükselmek, ülküm yükselmek, ileri gitmektir.
Yurttaşların haber alma hakkını sonuna kadar sahada yürüten tutsak gazeteci arkadaşlarımızı saygıyla selamlıyoruz.
Kurtarılmayı bekleyenler kurtarılmayı hak etmezler. Bu millet vatanı atamızdan bize bir armağandır. O yüzden ileri yoldaşlarım.
Bizim bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Evimizde oturarak değil, burada direnerek bunu yapacağız. AKP'ye göz yummayacağız.
Size sevgili Nazım'ın bir dörtlüğüyle selam vermek istiyorum. Ustalaştık taşı kırmakta, dostu düşmandan ayırmakta. Hoş geldin. Omuz başımızdaydı boşluğun. Hoş geldin. Söyleyip diyecek çok, fakat uzun süre vaktimiz yok. Yürüyelim.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.